İyi akşamlar. Kanal 7 Ana Haber'e hoş geldiniz. Sayın seyirciler, Şırnak'tan bir acı haber daha geldi. Cudi Dağı'ndaki çatışmada şehit olan özel harekat polislerinin sayısı 6'ya yükseldi. Şehit polislerin cenazeleri Şırnak'ta düzenlenen törenin ardından toprağa verilmek üzere memleketlerine gönderildi. Devam eden operasyonda 7 terörist etkisiz hale getirildi.
Cudi Dağı'nda PKK'lılarla çıkan çatışmada önce 5 özel harekat polisinin şehit olduğu açıklanmıştı. Ardından üzücü bir haber daha geldi. Şehit sayısının 6 olduğu duyuruldu. Şehit polisler Kadircan, Cihat Akkaya, Recep Topaloğlu, Arif Mamış, Selim Arslan ve Mustafa Erdoğan için Şırnak 23. Jandarma Sınır Tümen Komutanlığı'nda tören düzenlendi. Törene ailelerin yanı sıra İçişleri Bakanı İdris Naim Şahin ve Jandarma Genel Komutanı Orgeneral Bekir Kalyoncu da katıldı. Cenazeler törenin ardından helikopterle Diyarbakır'a, oradan da memleketlerine gönderildi.
Anne çok yoğunum dedi, tatlımız var dedim. Siz yiyin dedim. Ben de sen gelmezsen olmaz dedim.
65 yaşındaki anne Merdane Can, oğlu Kadircan'la son konuşmasını anlattı. Hatay'da yaşayan anne oğlunu Mayıs ayında bekliyordu.
Allah, Allah biz yandık ya Rabbi.
46 yaşındaki başpolis Kadircan 20 yıl sonra şark hizmetine gitti, ailesini götürmedi. Şehidin eşi Ayşe, 10 yaşındaki oğlu ve 16 yaşındaki kızıyla Antalya'da yaşıyordu. Terör örgütünün Cudi Dağı'na kurduğu pusuya Kahramanmaraş'ta şehit verdi. 25 yaşındaki Yavuz Selim Arslan zorunlu hizmetini geçen yıl bitirmiş, kendi isteğine göre süresini bir yıl daha uzatmıştı.
Akşamüstü 4-4.30 gibi görüştüm. Çok işimiz var dedi. Biz geleceğiz dedi. O zaman ben seni ararım dedi. En son 6.ymış herhalde eşim.
Cihat Akkaya'nın şehit olduğunu İzmir'deki ailesine meslektaşları söyledi.
Niğde 80'de 85.
Şehidin eşi Deniz Akkaya ile 12 yaşındaki kızı Aybüke'yi yakınları teselli etmeye çalıştı. Deniz Akkaya'nın lösemi tedavisi gördüğü için eşiyle Şırnak'a gitmediği öğrenildi.
Benim lösemi tedavisi gördüğüme dair belge gönderdim buraya İzmir'e tayini çıkması için.
Cihat Akkaya dün sabah ilk çıkan çatışmada şehit düşen meslektaşlarını almak ve yaralıları kurtarmak için bölgeye giden ekipteydi. İkinci çatışmada kendisi de şehit oldu.
Vatanımız sağ olsun.
Allah birlik beraberlikten ayırmasın.
Kocaeli'li Recep Topaloğlu 3 yıllık polis memuruydu. 1,5 yıldır da Şırnak'ta görev yapıyordu. Cudi Dağı'ndaki hain saldırıda o da şehit oldu.
Polis de İstanbul'da Yunus polisiydi. Abi ben dedi özel harekata katılacağım dedi. İsteyerekten dedi. Gideceğim dedi. Nihayetinde üstün başarı gösterdi.
Mustafa Erdoğan babasının mesleğini seçti. Bir yıldır Şırnak'ta görev yapıyordu. Emekli polis memuru olan baba Muhammed Erdoğan, oğlunun şehadet haberini ziyarete gittiği Yozgat'taki büyük oğlunun evinde aldı. 6 özel harekat polisinin cenazesi memleketlerine gönderilirken Cudi Dağı eteklerinde ve Tuşimiya Vadisi'nde gece boyu çatışmalar devam etti. 7 terörist ölü, biri de sağ olarak ele geçirildi.
Şırnak'ın Cizre ilçesindeki Nevruz olayları sırasında şehit olan polis memuru son yolculuğuna uğurlandı. Şehit polis Ahmet Toprakoğlu'nun cenazesi Adana'da toprağa verildi. Toprakoğlu'nu şehit eden silahın BDP ilçe binasından ateşlendiği iddiası üzerine polis baskın düzenledi.
28 yaşındaydı polis memuru Ahmet Toprakoğlu. Şırnak'ın Cizre ilçesindeki izinsiz Nevruz kutlamalarında ağır yaralandı. Dicle Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde kurtarılamadı, şehit oldu. Toprakoğlu'nu hedef alan kurşunun BDP il binasından ateşlendiği iddia edildi. Özel harekat polisleri BDP binasına baskın yaptı.
Bilmiyorum.
Toprakoğlu'nu şehit eden zanlının tespit edildiği öne sürüldü. 28 yaşında şehit olan Ahmet Toprakoğlu'nun cenazesi memleketi Adana'ya getirildi. Şehidin annesi Nuriye, babası Cebrail ve kardeşleri metanetini korumaya çalıştı. Şehit polis memuru 5 ay önce Ebru Akalın'la nişanlanmıştı. Hazirandaki düğün için salon bile tutulmuştu. Şehidin nişanlısı güçlükle ayakta durabildi. Adana Merkez Sabancı Camii'ndeki cenaze namazını İl Müftüsü Arif Gökçe kıldırdı. Şehit polisin cenazesi İncirlik Mezarlığı'nda toprağa verildi.
Sayın seyirciler, CHP Milli Eğitim Komisyonu'ndaki kavgayı yargıya taşıdı. CHP Milletvekili Mahmut Tanal, komisyon başkanıyla 3 komisyon üyesi hakkında suç duyurusunda bulundu. Bu arada iktidarla muhalefet yeni kavgalara meydan vermemek için centilmenlik anlaşması yaptı.
Meclis Milli Eğitim Komisyonu'nda yaşanan bu görüntüler mahkemelik oldu. CHP İstanbul Milletvekili Mahmut Tanal, Komisyon Başkanı Nabi Avcı'yla 3 komisyon üyesi hakkında Ankara Cumhuriyet Savcılığına suç duyurusunda bulundu. Hakkında görevi kötüye kullanma ve gerçeğe aykırı belge düzenleme iddiasıyla suç duyurusunda bulunan Nabi Avcı ise konuyla ilgili yorum yapmadı. Avcı, teklifin geri çekilmesi yönündeki talebe ise net bir yanıt verdi. Nabi Avcı, Meclis Başkanı'nın teklifi geri gönderme yetkisinin olmadığını söyledi. Kararı Meclis Genel Kurulu verebilir dedi.
Vurgulamakta yarar görüyorum. Meclis tarihinde ilk defa.
Yetki tartışması devam ederken 4+4+4 formülünün Salı günü genel kurula gelmesi bekleniyor. Görüşmeler öncesi partiler arasında bir centilmenlik anlaşmasının yapıldığı ve kavga görüntülerinin ortaya çıkmaması için gayret gösterileceği belirtildi.
Dünyanın nefesini tutarak izlediği operasyon 32 saat sonra ölümle noktalandı. Fransa'da 10 gün içinde 7 kişiyi öldürmekle suçlanan 23 yaşındaki zanlı ölü ele geçirildi. Cezayir asıllı zanlının ölmeden önce çekilen görüntüleri ortaya çıktı.
Fransa'da 32 saat süren operasyon sona erdi. Polis 10 günde 7 kişinin ölümünden sorumlu tutulan 23 yaşındaki Muhammed Merah'ı ölü olarak ele geçirdi. Toulouse kentinde önce Kuzey Afrika kökenli 3 asker öldürüldü. Ardından Musevi okulu silahla tarandı. 3'ü öğrenci, 4 kişi hayatını kaybetti. Bu iki saldırının sorumlusu olarak aranan Cezayir asıllı Muhammed Merah, Toulouse'daki bir apartman dairesinde bulundu. Ev kuşatıldı. Polis zanlıyla pazarlığa başladı. Zanlı kapıya gelen polislere ateş açtı, 2 polisi yaraladı. Sonra şüpheliyle irtibata geçildi. Pazarlık sırasında Cezayir asıllı Muhammed Merah suçunu itiraf etti. Saldırıları tek başına gerçekleştirdiğini söyledi. Evin içerisindeki hareketliliği takip eden polis, zanlının kendini banyoya kapatmasıyla irtibatı kaybetti. Sonrasında evden patlama ve silah sesleri yükseldi. 32 saat süren operasyon 5 dakikalık çatışmayla son buldu. Muhammed Merah pencereyi açtı, polislere ateş etti. 2 polisi yaraladı. O an sadece 5 dakika süren ancak tam 300 merminin kullanıldığı çok şiddetli bir çatışma yaşandı. Çatışmanın sonunda zanlı pencereden atladı, ölü olarak ele geçirildi.
Merah'ın Pakistan ve Afganistan'da silahlı eğitim aldığı ve El-Kaide bağlantısı olduğu açıklandı. Musevi okuluna yönelik saldırıyı İsrail'in katlettiği Filistinli çocukların intikamını almak için gerçekleştirdiği iddia edildi. Filistin hükümeti terör saldırısına Filistin davasının alet edilmesine sert tepki gösterdi. Zanlının Toulouse kentinde günlük hayatı sırasında çekilen görüntüleri ortaya çıktı. Gri renkli BMW marka otomobilin sürücü koltuğundaydı. Yanında bir arkadaşı vardı. Araçla patinaj çekip tozu dumana kattı. Videonun sonunda otomobilden indi, kendisini görüntüleyen kameraya gülerek bir şeyler söyledi.
Un jeune homme souriant qui semble bien dans sa.
Suriye sınırında hareketlilik sürüyor. İç savaştan kaçan Suriyelilerin sınıra akını devam ediyor. Kanal 7 haber ekibi sığınmacılarla görüştü. Sınırda yaşanan drama tanık oldu.
لا يكون والفيك ورحلك انت واهلك واللي فيه. الشعب يريد اسقاط النظام.
Küçükler de, büyükler de öfkeli. Öfkeleri Şam yönetimine, onları evlerinden, yurtlarından koparan Suriye. Şam yönetimine, onları evlerinden, yurtlarından koparan Suriye ordusuna.
قلبي يتحمل عذاب.
Suriye'de aylardır devam eden isyan ateşi ayrılığın adı oldu. Silahların gölgesinde hayatta kalmaya çalışanların rotası Hatay. Ölümden kaçanlar Türkiye'ye göç ediyor.
Esad giderse biz de evlerimize, yurdumuza döneceğiz.
21 kişilik aileyiz. Türkiye'de çok iyi durumdayız. Hatay'daki çadır kentler bugünlerde daha hareketli. Sığınmacılar ikinci kez göç yolunda. İstikamet bu kez Kilis ve İslahiye.
Nereye götürüyorsunuz?
Vallahi şimdi ya İslahiye ya Kilis.
İşte en küçük sığınmacılardan biri. Adı Vedat. 3 ay önce geldi dünyaya. Ailesiyle birlikte konteyner kente gidiyor.
Göç hazırlığı yapanlardan bir tanesi de bu 3 aylık Vedat Bebek. Bu Suriye'de doğdu ve Reyhanlı Çadır kentinde uzun süre kaldı ve şimdi babası ve ailesiyle birlikte İslahiye'ye doğru yola çıkacak.
Türkiye çok güzel. Olaylar bitene kadar burada kalacağız.
Suriyeliler 15'er kişilik gruplar halinde minibüslere alındı. 1000 sığınmacının daha nakli gerçekleşti.
Reyhanlı Çadır kentinden ikinci kafile de yola çıktı. Yaklaşık 15 araçlık grup buradan İslahiye ve Kilis'e doğru yolculuk yapıyor.
Hatay'da başka bir manzara çıktı ortaya. Nakledilenlerin geride bıraktığı eşyalar kalanlar için kazanç kapısı oldu. Suriyeliler sahipsiz kalan eşyaları satmaya başladı. Çoluk çocuk ekmek parasının derdine düştü. Taşıyabildikleri eşyaları alanlar kayalıkları aşıp müşteri arıyor. Yataklar 5, halılar 20, ısıtıcılarsa 25 liradan satılıyor.
Ha, ne yapıyorsunuz bu yatakları?
Evet, şimdi sınır bölgesinden canlı bağlantıyla devam ediyoruz. Reyhanlı Çadır Kenti önünde gelişmeleri izleyen Ahmet Gemici karşımızda. Evet Ahmet, son durum ne sınır bölgesinde?
Evet Hülya, sınırdan geçişler bugün de sürdü. Türkiye'deki sığınmacı sayısı 17 bini aştı. Ancak bugün önemli bir gelişme vardı. Çadır kentte kalan 206 sığınmacı kendi istekleriyle Suriye'ye, ülkelerine geri döndü ve güvenlik güçleri tarafından sınır bölgesinden Suriye tarafına bırakıldı bu 206 sığınmacı. Evet, nakiller de bir taraftan devam ediyor. Hatay'daki 6 ayrı çadır kentten Gaziantep ve Kilis'teki kurulan konteyner kentlere nakiller bugün de sürdü. Yarın ve cumartesi de bu nakillerin tamamlanmasını bekliyoruz. Evet, önemli bir gelişme vardı. Hatay Valiliği tarafından bir çağrı yapıldı Türk vatandaşlarına. Çok zorunlu olmadıkça Suriye'ye seyahat etmeyin uyarısı yapıldı Türk vatandaşlarına. Bu da Suriye'deki iç karışıklığın ulaştığı tehlikeli boyutları göstermesi bakımından önemli bir örnekti. Önemli bir iddia daha vardı. Bu da Cilvegözü sınır kapısıyla ilgiliydi. Pazartesi günü Cilvegözü sınır kapısının kapatılacağı bilgisi, iddiası ulaştı buraya. Biz de bu iddiayı araştırmak üzere arkadaşım Ersin Güler'le birlikte Cilvegözü sınır kapısına gittik ve oradaki gümrük yetkilileri, transit yolcu taşımacılığı yapan tır şoförleri ve ticari taksi şoförleriyle görüştük.